Bizde solo kalmamış, riff kalmış.
Mehdi'cim ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Ersin Ardali hoş geldin. Dodge Yavaş 8. ayın kutlu olsun. Amazon Prime 4. ayın kutlu olsun. İyi yayınlar, seviliyorsun. Elit kız demişsin. Thank you. <laughs> DJ Çelli 6. ayını kutlamış. Deniz 6 ay olmuş. Bu renkler çok yakışmış. Daha sık tercih etmelisin. Seviliyorsun demiş. Siz de çok seviliyorsunuz. Teşekkür ederim. Fatih'i okumuştum. Herkesi okudum herhalde. Demogles de abone olmuş. Demogles'cim hoş geldin tatlım. Teşekkür ederim. Chat'te abone olmayan varsa hala yapıştırın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Ve abone olup like atmayı ve hoş geldiniz tekrar hoş geldiniz.
<laughs> Ya bu ne ya?
Tekrar hoş geldiniz. Hoş geldin tekrar.
7 atla.
Allah Allah.
7 atla. Ya tam tabakanı sikeyim atla ya.
Hayır tabak.
Bir Papa X'ler hoş geldin.
Atlamıyormuş kanka zaten.
Evet.
Hocam bak beni...
Ya Hasan belanı sikeceğim, milletin kafasına çıkıp durma. Ya burada tabakanızı sikerim. Bundan sonra bir dakika dur. Bir dakika dur.
Tek sırayı bozanın anasını sikeyim, tek sırayı bozanın.
Bak bundan sonra tabak olanın anasını sikerim harbiden bak. Sabır.
Vallahi
Duası alırım. Ne? Düşeriz buradan. Düşeriz düşeriz.
Yok yok yok, düşmeyiz düşmeyiz. Gel gel abi gel.
Anahtar kaldı, anahtar kaldı.
Ben alırım, ben alırım.
Ne? Nasıl düştüler ya? Çok mantıksız. Biri düşünüyor düşer demek ki.
Git artık yeter ya. Sal beni Samet ya.
Valorant oynamak isteyen aboneler abone bekleme odasına geçsin.
Senin yüzünden kaybediyoruz, sana bir şey dedik mi biz?
Ananı sikeyim ya.
Lan oğlum ya! Aşağı direkt indirsin üçlüler. Siz bu çocuğu. Amına kodumun oğlu öyle mi koyulur o çubuk? Öyle mi koyulur o çubuk?
Öyle oynanır tabi. Bak izle ne yaptığımı görüyor musun?
Siktir git.
Abi bana her şey de ama 240 volt Fuckmaster Pro 5000 patlamaz yırtılmaz kauçuk kaplama ve özenle dizayn edilmiş gerçek deri hissiyatlı altı kat ayarlanabilir hızlı titreşimli amcık, ince jelatin ve su geçirmez yapışmaz elastik kauçuk kaplama göt ve isteğe bağlı dahili 7.1 surround ses sistemli gerçekçi orgazm çığlığı özelliklerine sahip bebek kullanan erkeğe sapık diyorum deme abi ya.
Oha, harbiden. Bu ne ya?
Görüyor musunuz abi olanları? Bak yine takla attım.
Amına koyacağım ya.
Bir şey de doğru gitsin. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Kanka bu niye 5 FPS ya?
Kameraya doğru yaklaşsana. Puh, suratını.
Çok çok önemli bir bilgi geldi kulağıma, onu söyleyeyim size. Çok önemli bilgi spikerlerden geldi. Bir futbolcu Ronaldo ile karşılaşıyor. Senin ananı s**eyim diyor Ronaldo'ya. Ronaldo diyor ki Messi her gün sikiyor zaten.
Allah Allah.
Kemal bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ya F1 aracıyla geldi bir de.
Kemal. Ben nerede okudum lan?
Nerede?
Çocuğu ben Hızlı ve Öfkeli izlemedim ne bileyim.
Caner karın değil mi? Yani Caner'le ciddi düşünüyorum açıkçası. Geçtiğimiz günlerde teklif ettim. İlk öpüşmemizi yaşadık. Ailelerimiz de anlaştı. Düğünümüz yakın bir zamanda.
İlk öpüşmemizi yaşadık.
Davetiye, mavetiye bilmem ne falan. Kralı kökten satıldı.
Ayrıntıdaki şeytanı fark ettiniz mi? Hayır ya, çete demiyorum. Arkada şişe var. Şişe şişe ona diyorum. Bu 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 şişeden su içiyor. Şey kavanozdan. Ne çeti ya? Chatte bir şey görmedim ki. Chatte ne vardı ki hiç bakmadım bile.
Çağla buradan.
Demir almazsa bakır alır.
Çok doğru yorum.
Espriye gel.
Ne?
Geri al geri, espriye bak.
Demir alırsa dokunmazlığı Çağla buradan.
Demir almazsa bakır alır.
Balonda toplu bir SS mi alsak ya? Toplu SS.
Killere bakın killere.
Aa kile bak ananı sikeyim.
Oy.
Benim kendim var ya 31. Beyin 31.
Sıcı Tövbe estağfurullah ya.
Görgülmekten mi öldü?
Bir şey vardı böyle vıçık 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 böcek atıyordu, ona benziyor.
Tövbe estağfurullah.
Ya bu ne ya?
Tamam çıkamadın, gel dur. Yüksek ya. Gel.
Niye olmasın oğlum? Niye olmasın? Niye olmasın? <laughs> Oğlum niye olmasın lan?
Niye olmasın?
Az önce de söyledim. Yine söylüyorum. Niye olmasın yani?
Niye olmasın ya? Yapıştır bir tane daha gelsin.
Ha siktir! Ha siktir! <laughs>
Siktir lan. Şu an sevgilim var mı veya oldu? Hiç oldu mu? Şu an yok.
Nasıl ya? Türkiye'deki herkesin var, senin mi yok?
Hadi. Yardım. Atom atı şuraya, yeter artık. İsyan. İsyan.
Paketçilere çok şey yapmazlar. Yani kolay kolay. O da artık biliyor çünkü mesaisinde çalışıyor, bir şey yetiştirmeye çalışıyor.
Bence durdurur ya.
Şey gösteriyor.
Kesinlikle yiyecek.
Her zaman değil. <laughs> Lafım biteydi ya. Her zaman değil. Yani paketçiler de olsa kuralları ihlal ediyor.
Ya hani hayır sevgilim yok demesini edit yapmışlar ya, sanki Türkiye'deki herkesin sevgilisi var da mı edit yapıyorsunuz anlamındaydı aslında. Sanki herkesin var sevgilisi yani o anlamda. Ne cusu ya? Ne cusu ya, ne alaka?
De işini yapacak tabii.
Eray.
Teşekkür ederim Oğuzhan. Ya hayır chatime bir şey. Sen 11 Prime abone olmuş, hoş geldin tatlım. Teşekkür ederim.
Bomba yok. Niye bombayı benden aldın?
Kutunun tamam şimdi öldüm. Oo! Oha!
Olaya bak.
Hadi be. Var da.
Kardeşim rahat.
Aga be.
Neredesin? Çağır.
Oha oğlum Mustafa Sova mal mı?
Nasıl gitmiyor bunun mermisi? Niye gitmiyor?
Make me.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin kör oldu.
Ay ay.
That's cringe.
Ay.
Ya hayır ya hayır hayır. Boş nasıl yapıyorsun bunu? Ben niye sokamıyorum ya?
Viper, you want the kill?
Oh my god. Aslan oyuncan Sova'yı sikeyim ya. Aa.
Sova yayıncı mı?
What the fuck are you doing?
Sova yayıncı mı? Özür dilerim. Sova kimdi? Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ben başkası sandım. Random oyuncu sandım. Asla kimse <laughs> istemiyorum. Sova kimdi? Ha, hype mı? <laughs> Ha, hype mı? Tamam o zaman sıkıntı yok ya.
Gidiyor. Ananı sikeyim.
<laughs> Ha, ben de bir şey sandım. Olabilir olabilir ya ama.
Koptum amına koyayım.
Biz de yayıncı. Şaka şaka, asla böyle bir şey yok.
Lan ol. Gangplank'in göte giriyoruz babacım, helal. Aa, ne kadar ağzınız bozuk ya. Siz kimin çetisiniz böyle ya? İnsanın yani yayıncının çeti.
Fakirse koy gitsin mantı. Hayır arkadaşlar, dinleyin şimdi. Bu Twitch'te bir kural vardır. Şimdi bunu bilenler hatırlar. Yayıncılar yayıncıları korur.
Kendisini çeker benim gibi kibar İstanbul beyefendisi adamın chatine bak.
Tuğkan'a selam olsun.
Gangplank'in götüne giriyorsun abi, bravo diyor.
Köpek havlama sesi mi yapıyor ya? Buyurun ya, buyurun. Buyurun, buyur abi, buyur. Ya da sen ağzını açabiliyorsan aç, geç içeri.
Benim yayını izlemem lazım. Ben chat'i okuyorum ya.
Şu koltuğa oturabilirsiniz. Evet. Ne tarz problemler yaşıyorsunuz?
Ya bu ne ya? <laughs> Abi herkes tertemiz delirmiş ya buradaki.
Attın değil mi like?
Bak Obama zamanında.
Dur, buna daha geleceğiz. Dur, like atalım Twitch'ten bosslara. Ay, dislike attık yanlışlıkla. Buraya da like atmayı unuttuk. Bugün bayağı like atmayı unuttuk. Like edit'e de like atmayı unuttuk.